Evet değerli dostlar, şu anda Trabzon Milletvekilimiz Avukat Sibel Suiçmez'in yanındayız. Sibel Suiçmez kendisi zaten mecliste gereken çalışmayı yapıyor. Görüyoruz sürekli. Şu anda Trabzon'la ilgili bugün pazar günü burada köy pazarı, Ortahisar Belediyesi'nin köy pazarı satış yerini açma üzerine buraya geldi. 31 Mart'tan sonra Sayın Vekilim, siyasi değerlendirmeniz nedir?
Şimdi tabii 31 Mart'ta halk Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yaptı. Demokratik bir ülkede aslında olması gereken zaten iktidarın artık erken seçim talep etmesiydi. Maalesef böyle bir talepleri yok ama Sayın Genel Başkanımızın söylediği gibi geçim yoksa seçim var diyoruz. Her geçen gün iktidarın insanlar üzerindeki baskısı artıyor. Üretime aslında düşmanlar, hayvancılık, tarım Türkiye'de maalesef bitti. Emeğe inanmıyorlar. Paraları bütün taşlara, betonlara gömmüş durumdalar. Fabrika açmak yerine, gençleri orada değerlendirmek yerine tam tersi bir davranış içerisindeler ve sürekli beton üzerinden siyaset yapmaya çalışıyorlar. Çünkü orada müteahhitlerden fazla ihale bedelleri üzerinden arta kalan kesimi de kendilerine siyasi rant sağlamak amacıyla aldıkları için böylesine bir bozuk bir düzen içerisindeyiz ve onlar bunu siyaseten bu yolu tercih etmiş durumdalar. Dolayısıyla biz bu süreçte Cumhuriyet Halk Partili belediyeler aracılığıyla halkın yanında olduğumuzu gösteriyoruz. Halkçı belediyecilik nasıl yapılır bunu gösteriyoruz. Bunun en güzel örneklerinden biri de Ortahisar Belediyesi'nde yaşıyoruz. Ortahisar Belediye Başkanımız ve ekibi seçildiklerinden hemen sonra çok zor ekonomik koşullar olmasına rağmen, çünkü borç batağı içerisinde bir belediyeyi devralmış durumdalar. Ona rağmen yakınmıyorlar. Ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz kent lokantasını kuruldu. Hemen akabinde halk ekmek kuruldu. Emeklilere çay fiyatları indirildi ki bu yıllardan beri Ortahisar Belediye Başkanlığı yapmış, şimdi Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapan Ahmet Metin Gence de bir örnek teşkil etti. Dolayısıyla onlar da artık yavaş yavaş halkçı belediyecilik nasıl olur bu anlayışla tanıştılar ve bakıyorum son zamanlarda da Cumhuriyet Halk Partili belediyeler ne yapıyorsa AKP'li belediyeler de Trabzon Büyükşehir Belediyesi de onu yapmaya çalışıyor. Şimdi bugün burada O önemli bir örneği daha yaşıyoruz. Akoluk'ta 13 mahallenin ürünlerini satıp değerlendireceği güzel bir işte köy ürünlerinin pazarlandığı, köy kahvaltısının da yapılacağı bir yer açılmış durumda. Az önce açılışını yaptık büyük bir coşkuyla. Burada önemli olan üretim. Ve Cumhuriyet Halk Partisi için, aslında sosyal demokratlık için üretim en önemli değerdir, en yüce değerdir. Dolayısıyla insanlarımız üretecek ki zaten Trabzon kadını üreticiliğiyle, bu inancıyla, bu direnciyle gerçekten örnek bir kadın profili her zaman çizmiştir. Bugün burada da yine gördük. En ufak bir şu kadar toprak görse orayı diken ve orada ürün yetiştiren ve bu ürünü de değerlendirerek çoluğunu çocuğunu kimseye muhtaç etmeden yetiştiren ve hep de iyi noktalara getiren bir kadın profili var. Trabzon kadın profili var. Şimdi onun bir örneğini de burada gördük. Şimdi kadınlarımız gayet doğal ortamda ürünlerini yetiştirecekler, buraya getirecekler. Burada da uygun fiyatlarla halkla buluşturacaklar. Ve onun dışında da her pazar artık gidebileceğimiz, hadi gidelim şöyle köydeki gibi bizi köyümüzü hatırlatsın diyebileceğimiz şekilde de burada köy kahvaltısını verecekler. O nedenle çok önemli üretimi desteklemek, bir yandan da vatandaşlarımızın sağlıklı ürünlere erişimini desteklemek ve iki grubu da birlikte birleştirmek çok önemli. Bugün bunun bir güzel bir örneğini görüyoruz. Aslında bunlar tabii bir politika. Bu iktidar emekten yana değil, üretimden yana değil, dışa bağımlılığı sağlamak amacıyla da tarımı, hayvancılığı artık engelliyorlar ve gördüğünüz gibi tarım ürünleri, hayvan ürünlerini ithal eden bir ülke haline geldi. Dolayısıyla merkezi hükümetin, yani iktidarın yapması gereken bu üretimi destekleme faaliyetlerini artık Cumhuriyet Halk Partili belediyeler üstlenmiş durumda. Dolayısıyla gerçekten vatandaşla, vatandaşın derdiyle, vatandaşın çaresizliğiyle, vatandaşın ezikliğiyle, vatandaşın yoksulluğuyla mücadele eden Cumhuriyet Halk Partili belediyeler vatandaşla omuz omuza çok daha büyük hizmetler vermek için bir arada. O nedenle biz vatandaşlarımızdan da Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin yanında olmaya, onlara mümkün olduğunca manevi yönden de destek vermeye davet ediyorum. Birlikte daha güçlü bir Türkiye için vatandaşlarımızla birlikte el ele çalışacağız.
Sayın Vekilim, çok güzel söylediniz. Teşekkür ederiz. Emeklilerin durumuna biraz bahsetmek isterseniz, Ben de bir memur emeklisiyim. Daha yeni emekli oldum. 2 yıl, 2,5 yıl oldu emekli olalı. Genç yaşta, yani isteseydim 10 yıl daha çalışırdım. Fakat emekli oldum. O zaman aradaki fark çok azdı. Şu anda 3'te 1. Yani çalışsaydım şimdi 3'te 1'i parasını alıyorum. Çok düşük para alıyoruz. Emeklilerin durumundan bir bahseder misiniz? Bir memur emeklisi, birin dördündeki bir memur emeklisiyim.
Ya
23 bin lira maaş alıyorum.
vallahi gerçekten bu ülkede çalışanıyla, çalışmayanıyla, emeklisiyle, gerek işçi gerek memur emeklisiyle hepsi yoksul, açlık sınırının altında maaş alıyorlar. Böyle bir şey olmaz. Yani kimse talepte bulunurken, emekliler emekli aylıklarının yükseltilmesi talebinde bulunurken kimseden lütuf beklemiyor. Bu onların hakkı. Niye haklı? Yıllarca çalışmışlar, primlerini ödemişler ve bu primlerini öderken de emekli olduklarında insan onuruna yakışır bir emeklilik hayatı sürmek için bu primlerini ödemişler.
Evet.
Dolayısıyla bugün talep edilen o verdikleri kesilen emekli primlerine karşılık insan onuruna yakışır bir emeklilik yaşantısı sürmek. O nedenle bu haklı taleplerinin yanlarında olduk, olmaya devam edeceğiz. Ama maalesef bu iktidar vergiyi gerçekten kazanandan değil, yine emeklilerin, asgari ücretle çalışanların sırtından almaya kalkıyor. Bu da bir politik tercih tabii.
Evet.
Onlar her zaman kaymaktan yana, zenginden yana oldular. Bu iktidar şimdi de diyor ki ekonomi kötü, bunun acısını da biz yine alt ekonomik kademeden alalım, emekliye, çalışana bunu yükleyelim ama orada müteahhitlerin vergi borçlarını affedelim, onlara yeni istisnalar getirelim ve onlar zengin olmaya devam etsinler. Nasılsa altta vatandaş ezile ezile bu hükümete yıllarca oy verdi diye düşünüyorlar ama gerçekten yerel seçimde bu millet bu iktidara güzel bir sarı kart gösterdi. Aslında tam sarıyla kırmızı arasında bir şeydi. Ama bu iktidar bunu anlamadı. Eminim çok yakın zamanda yine emekliler, yine işsizler, yine emeğinin hakkını alamayan çalışanlar bu iktidara tam da böyle alnının ortasında bir kırmızı kart gösterecek. Ben buna inanıyorum.
Sayın Vekilim, en son muhalif belediyelerin işte haciz yoluyla SGK borçlarını alma yoluna gittiler. Daha önce bunları yapmamışlar. Bunların için ne diyorsunuz?
Şimdi şöyle, tabii demokrasinin en önemli göstergelerinden biri tek başına değildir ama seçimlerdir. Bu seçimlerde Halk Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdi.
Evet.
Dolayısıyla iktidar buna saygı duyacağına, Cumhuriyet Halk Partili belediyelere daha fazla Kaynak sağlayacağına tam tersi Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri cezalandırmak, onları halka hizmet veremez hale getirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla burada iktidarın aslında cezalandırdığı Cumhuriyet Halk Partili belediyeler
Başkanım selametle, çok memnun oldum.
Çok teşekkür ediyorum.
değil, tamamen halkın kendisidir.
Nacizane bir albümü de veriyorum.
Şimdi de az önce de söylediğimiz gibi Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanlık anlayışını en iyi şekilde sergileyen Ahmet Kaya Başkanımız da gördüğünüz gibi
Ama dinlemenizi de rica ediyorum. Ne diyor bu
Evet.
geçiyor. Dolayısıyla iktidar burada halkı cezalandırıyor. En yakın zamanda da halk bu iktidarı cezalandıracak.
Sayın Vekilim, son söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Bizi de izlemeye, takip devam etsinler.
Evet.
Gerek belediyelerimiz, gerek milletvekillerimiz her zaman halkın yanında. Onlarla birlikte olduk. Onlarla birlikte olmaya da devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.